Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki proje ve iş geliştirme dersinde geçen haftaki derslerimizin devamından başlayacağız. Geçen hafta iş kurmanın, iş planlarının önemini anlatmıştık. Hatta iş kurmanın, iş planlarının yanında bir de KOSGEB desteklerini anlatmıştık. Bildiğiniz gibi iş kurmada finansman, daha doğrusu sermaye önemli olmaktaydı. Sermayenin bir tanesi de çok rahatlıkla verilebilen sermayelerden bir tanesi. Hemen herkesin alabildiği sermayelerden bir tanesi de dediğimiz gibi KOSGEB desteklerinden alınan desteklerdi. Şimdi buna göre KOSGEB'den aldığınız parayla çok rahatlıkla bir iş yeri kurabilirsiniz. İş yerini geliştirebilirsiniz. Bunun detaylarını açıklamıştım hatırlarsanız. Hangi işler olabileceğini söylemiştim. 14 farklı alanda, daha doğrusu 14 farklı grupta KOSGEB destekler veriyordu. Bununla ilgili yüz yüze derslerimizden de bahsetmiştim. Mesela bir çarşı var. Çarşıda çeşitli işler var. Çeşitli işlerin yanında ne yaparsınız? Bazı özel pazarlamaya yönelik özel kurumlar olduğu gibi bazı yerlerde genel çarşılar var. Mesela bugünlerde çok gündemde olan AVM'ler var. Bir AVM var. AVM'de hangi dükkan açarsınız? Pizzacı mı açarsınız? Efendim işte kafe mi açarsınız? Ya da ne yaparsınız? Mesela AVM'lerde hiç görmedim. Mesela hiç etli ekmekçi yok. Neden etli ekmekçi yok mesela? Yani Konya gibi bir yerde rahatlıkla bir etli ekmekçi olabilirdi. Ama yok. Demek ki birçok şey yapılabilirmiş. Yapılabilecek fırsatlar, destekler. Yani bununla ilgili destekler bulunabilir. Yapılabilecek işler de buna göre dizayn edilebilir. Hatırlarsanız iş kurma süreçlerini anlatırken bir tane İngilizce deyim paylaşmıştım size. Demiştim ki if wealth was the inevitable result of hard work and enterprises, every woman in Africa would be a millionaire. Yani eğer çok çalışmak ve girişimcilik bir zenginlik yaratabilseydi, bugün her Afrikalı kadın muhtemelen milyoner olurdu diyor bunu. Bildiğiniz gibi bunu da sunuların içinde fotoğrafı da var hatta hatırlarsanız. Bir kadın bisikletle hem yakacağını götürüyor, hem çocuklarına bakıyor, hem de kafasında bir şeyler taşıyor. Dolayısıyla Zenginlik, eğer zenginlik isteniyorsa çok çalışmayla elde edilmez arkadaşlar. Zenginlik kafayı kullanmayla elde edilir. Bu bir. İkincisi, zenginlik çok paraya sahip olmak mıdır? Zaman zaman ben sorarım bunu. Zenginlik nedir? Ben çok zenginim diyebilir misiniz? Her sağlıklı insanın bunu demesi gerekir bana göre. Mesela en büyük zenginlik bana göre akıl sağlığıdır. Çok şükür hepiniz seçilmiş gelmiş, belirli bir fakülteyi bitirme aşamasında olan kişilersiniz ve bana göre hepiniz milyonersiniz. Niye? Aklınız var. Yani rahatlıkla bir aklınızı kullanabilecek yapınız var. Ya aklınızı kullanamayacak durumda olsaydınız, ya akıl zenginliğiniz olmasaydı, o zaman ne yapabilirdiniz? Ne yapabilirdiniz? Soruyorum size. Yani bununla ilgili onlarca ne var? Akıl yoksunu insanlar var. Bu nedenle bulunduğunuz ortamda en büyük zenginliğiniz sizin aklınız. Biz bu aklınızın yanına neler koyduk? Bir takım teknik bilgiler koyduk. Yani bölüm olarak teknik bilgiler koyduk. Bu teknik bilgileri ve aklınızı birleştireceksiniz ve geçiminizi sağlayacak, sizi daha üst düzeylere taşıyacak bir yapı oluşturacaksınız. Hatırlarsanız birinci sınıfa geldiğinizde ben size bir şey söylemiştim. Hedefiniz eğer asgari ücretten çalışmaksa, yani burada boşuna 4 yıl okursunuz demiştim. Hedefiniz de mühendislik yapmak olmalı. Peki bugün dışarıya gidin, birçok mühendis asgari ücret düzeyinde maaş alıyor. Asgari ücret düzeyinde çalışmalar yürütüyor. Neden? Bunu kendinize sormanız gerekiyor. Yani siz eğer bu asgari düzey üzerinde, ücret düzeyinde bir maaşa razıysanız o zaman boşuna okumuşsunuz demektir. Bir de 4 yıllık bir süreci boşuna heba ettiniz demektir. Oysa ki bu 4 yıllık süreci heba etmemek için ne yapmanız gerekiyor? Elde ettiğiniz bilgileri teknik verilerle, teknik bilgilerle birlikte combine edip daha üst düzey gelirlere ulaşmanız gerekiyor. Zor mu? Zor. Kolay mı? Kolay.
Şimdi diyeceksiniz ki hocam siz de amma böyle ters, zıtlı şeyler söylüyorsunuz. Evet arkadaşlar, biz sosyal bilimciyiz. Sosyal bilimlerde doğru diye bir kavram yok. Doğru belirli koşullar düzeyinde doğrudur. Belirli koşullar düzeyini geçtikçe her şey doğru olabilir. Yani önemli olan tanımlamaları doğru yaptığınız şekilde yaptığınız zaman doğru olur. Bu nedenle bunları değerlendirmek gerekiyor. Mesela şimdi bu derste de bunu belirteceğim bir konu vardı. Ona geçiş yapmak üzere aynı zamanda bu konu Avrasya bölgesinde trendler ve iş fırsatlarını Avrasya bölgesinde. Buna nereden geldik? Şuradan geldik. Yıllar önce bildiğiniz gibi 90'ların başlarında Sovyetler Birliği diye bir birlik vardı. Yani bugün Türkmenistan, Azerbaycan, işte Kırgızistan, Kazakistan gibi bir takım devletlerin hepsi Sovyetler Birliği adı altında Almanya'nın bir kısmı, Çek Cumhuriyeti, Romanya, işte Moldova, bir sürü ülke, Ukrayna hepsi Sovyetler Birliği adı altında bir devletti. 90'ların başında bir adam geldi, Gorbaçov diye. Glasnost, ben dedi kardeşim yeter, bunları taşıdığım sırtımda bir sürü adam, komünist sistem, herkes benden ekmek istiyor, ben ekmek veremiyorum. Başlarım dedi bunlardan, gidin ne haliniz varsa görün dedi. Bıraktı, herkes kendi başının çaresine baktı. Dolayısıyla herkes yeni bir devlet oluşturdu. Şimdi o yıkılma aşamasında, bu Sovyetler Birliği'nin dağılma aşamasında işte bir tane ziraat mühendisi arkadaşımız, bizim hocamız Azerbaycan'da lüks bir otelin, hoca davetli gidiyor. Davetli hocanın işte lüks bir otelde bir gençle karşılaşıyor. Sizin gibi bir tane ziraat mühendisi gençle. Sen diyor hayırdır ya bu yani böyle buralarda ne işin var Azerbaycan'da işte şeyde ne derler böyle lüks bir otelde yani bir mezun bir tane ziraat mühendisi ne yapar orada yani nasıl kalır gibisinden. Hocanın aklı almıyor. Hoca davetli olduğu için hocaya 5 yıldızlı otelde hocaya bir sürü önem veriyorlar. Onu orada konaklatıyorlar. Ama bu çocuk kendi parasıyla kalıyor. Çocuğun söylediği, hocam diyor ben diyor buraya diyor değirmen satmaya geldim.
Değirmen oğlum. Ben diyor buraya diyor işte elimde bir tane çanta. Ben burada değirmen satıyorum diyor. Her bir değirmenden diyor 4000 dolar kazanıyorum diyor. Yani ayda 2 tane falan değirmen satıyorum diyor. İşte burada diyor idare ediyoruz diyor. Şimdi hocanın gözleri kocaman açılıyor. Lan diyor nasıl bir şey olur? Nasıl 4 tane yani nasıl 2 tane değirmen satıyor? Biliyorsunuz Sovyetler Birliği dağıldığında bir sürü iş fırsatı çıkmış. Fırsatlardan bir tanesi de o bölgelerde biliyorsunuz daha önce Sovyetler Birliği merkezi sistemden herkese un verirken bu sefer devletler oluşunca un yok. Un yapılacak, un yapılabilmesi için değirmen yok. Ne yapıyor? Buradaki değirmencilerle anlaşıyor. Türkiye'deki değirmencilerle anlaşıyor. Kardeşim diyor ben sana diyor iş bulacağım. Sen diyor bu işi yapacaksın. Ben de diyor buradan komisyonumu alacağım. Komisyonunu alıyor. Her bir değirmende ayda 2 defa değirmen satıyormuş. Dolayısıyla onları buluşturuyor ve 2 tane değirmen satarak 8.000 dolar aylık maaş elde ediyor. Şimdi bunun gibi tabii bu dönemsel biliyorsunuz 2. sınıfta verdiğimiz ekonomik gelişme ve kalkınma dersinde ne vardı size? Dönemsel değişikliklerden bahsederdik. Yani fırsatlar vardı. Hangi fırsatlar vardı? Ekonomiler çökerken fırsatlar doğardı. O fırsatlar ekonomilerin yükselmesini sağlardı. Dolayısıyla dünya ekonomisi böyle dalgalı bir seyir izlerdi. İşte o çöküş aşamasındaki fırsatları eğer görebiliyorsanız, ki görebilmeniz için de akıl gerekiyor. Görebildiğiniz takdirde siz o elde ettiğiniz o fırsatlarla neye gidebilirsiniz? Yukarıya doğru çıkabilirsiniz. Efendim şimdi diyeceksiniz ki hocam bu virüs salgını var. Peki bu virüs salgını bütün dünyayı etkiledi. Hatta haberler bile var. Antarktika kıtası dışında bütün kıtalarda virüs var. Virüs nasıl bulaşır? Nasıl bu kadar yayılır? Nasıl gider? İşte ne yapar? Kimse bilmiyor. Kocaman bir soru işaretleriyle dolu bir yapıda her kafadan bir ses çıkıyor. Müthiş bir bilgi kirliliği var mı? Var. Ama bununla ilgili sağlıklı veriler üreten bir web sitesi yok mesela. Sağlıklı bilgi üreten, sağlıklı bilgi veren. Efendim diyor ki Sağlık Bakanlığı'nın sitesine bakın. Sağlık Bakanlığı'nın sitesine bakıyorsunuz. Tamam, orada bir site var. Anlatıyor. Efendim işte sosyal mesafeyi kurun, maske takın, bilmem ne yapın falan filan. Onu yapıyor, yine bulaşıyor. Peki ona nasıl bulaşıyor? Amazon ormanlarının içinde hiç kimseyle izole olan bir vatandaşa nasıl geliyor bu virüs? Okyanusun ortasındaki bir adada. Zaten 100-200 bin kişinin yaşadığı, herkesin birbirini tanıdığı bir yerde nasıl geliyor?
Bakın, kocaman soru işaretleri değil mi? Peki bu soru işaretlerini kime soracaksınız? Bu soru işaretlerine cevap verecek kim? Yok kimse. Ama eğer siz doğru bilgilendiren, gerçekten resmi kaynaklarla düzelten, hatta bununla ilgili ciddi tartışmalar var. Efendim sen yalan söylüyorsun, öbürü diyor ki sen yalan söylüyorsun, öbürü diyor ki ben doğru söylüyorum, öbürü diyor ki ben doğru söylüyorum, en doğru söyleyen benim. Evet, bir sürü tartışma var. Bakın, demek ki güvenilir kaynaklar, güvenilir bilgiler, güvenilir sistemler nedir? Ciddi ihtiyaç. Dijital çağ neyi gerektiriyor? Aynı zamanda dijital çağ doğruluğu gerektirecek bir sistem oluşturuyor. Hatta bununla ilgili devlet doğrusu ne diye bir program bile yapıyor. Her haberlerden sonra, TRT1 haberlerden sonra, ana haber bülteninden sonra her gün TRT1'de ne yapıyor? Doğrusu ne diye açıklama ihtiyacı duyuyor. Neden? O kadar çok yanlış, o kadar çok yalan, o kadar çok yanıltıcı haber var ki. Hangisi doğru diye kocaman bir şekilde kendimize soruyoruz. Zaman zaman elimize geliyor, zaman zaman soruyorum ben hangisi doğru? Mesela bir sürü istatistik kaynaklar var ve ben bunlardan hep size söylediğim, arkadaşlar ne kadar yanlış da olsa tek bir kaynak kullanın. Hangi kaynakları kullanın? Mesela FAO'nun kaynaklarını ya da Dünya Bankası kaynaklarını. Bir tane kaynak kullanın ki en azından yanlış bile olsa kendi içinde tutarlıdır diyerekten. Bir oradan bir oradan dediğimde ikisi de birbirine tutmuyor. Örnek veriyorum, TÜİK verileriyle FAO verileri birbiriyle uyuşmuyor. TÜİK başka bir şey söylüyor, FAO başka bir şey söylüyor. Efendim Dünya Bankası bambaşka bir şey söylüyor. Hangisi doğru? Bakın gördüğünüz gibi doğrusunu bulmak bile ciddi bir dijital çağda, çünkü çok kolay yalan söyleniyor. Neden yalan söyleniyor? Çünkü çok kolay manipülasyon yapılıyor. Efendim işte virüsün ortaya çıkmasını, virüsü bile nasıl ortaya çıktığını onu bile ne yapamıyorlar? Bulamıyorlar. Öyleyse burada sizin yapacağınız şeylerden bir tanesi bu iniş aşamasında. Çünkü ekonomiler ciddi küçülüyor. Bu küçülme aşamasında neler ortaya çıkabilir? Hangi fırsatlar doğabilir? Bu fırsatlar bize nasıl işler getirebilir diye düşünmeniz gerekiyor. Efendim insanların mesela en çok üzerinde durduğu konulardan bir tanesi. Virüsten daha çok insanları ne öldürüyor? Panik öldürüyor. Yani eğer insanlar panik yapmazsa yani daha sağlıklı düşünebilir. Panik anında ne yapamıyor insanlar? Doğru düşünemiyor. Bu nedenle Avrasya bölgesindeki iş fırsatları, trendler ve iş fırsatlarının neler olduğunu Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu diye bir kurul var. DEİK'ten bahsedeceğim biraz. DEİK diye bir kurum var arkadaşlar. Bunu internetten de bulabilirsiniz. DEİK Dış Ekonomik İlişkiler Konseyi diye, İlişkiler Kurulu diye bir kurul dış ilişkileri yürütüyor. Yani ülkeler arasındaki fırsatları sizlere tanıtan, bununla ilgili programlar düzenleyen bir kurul. Yarı resmi bir kurul arkadaşlar. Şimdi bu kurul ne yapıyor? Bu kurul zaman zaman işte raporlar hazırlıyor. Bu kurul işte ülkeler arasındaki fırsatlar neler olabilir onları organize ediyor. Büyükelçilerin veya da büyükelçiler için müsteşarlar, yani büyükelçilikler içindeki ateşeler, yani ekonomik ilişkilerden sorumlu ateşeleri ne yapabiliyor? Bu ateşelere gelin diyor, ülkelerinizi tanıtın. Ülkenizdeki fırsatlar, ülkenizdeki işler neler, onları getirin diyor. Yani bunları tanıtın diyor. Bununla ilgili zaman zaman Konya Sanayi Odası'nda toplantılar da yapılıyor. Bu DEİK onları falan da organize ediyor. Buradaki sanayicilere diyor ki gelin diyor, bakın filan ülkeden, bak Polonya Büyükelçiliği'nden, işte Polonya Büyükelçiliği ekonomik ilişkiler ateşesi geliyor. Buradaki iş adamlarına Polonya'da niye ihtiyaç var, Polonya ile nasıl işbirliği yaparsınız bunu anlatıyor. Bakın bunu organize ediyor. Kim yapıyor? Bunu DEİK yapıyor. Peki bunu yapabilecek, böyle organizasyonlar yapabilecek yapılar var mı? Şüphesiz var. Peki yapılıyor mu? Yapılmıyor ne yazık ki. Onun için DEİK'in hazırladığı bir rapordan bahsedeceğim şimdi size. Bu rapor Avrasya bölgesini içeriyor. Avrasya bölgesini işte bunun için bahsettim size. Sovyetler Birliği'nin dağılmasının sonucunda ne ortaya çıktı? Yeni devletler ortaya çıktı. Yeni devletler yeni ihtiyaçların ortaya çıkmasına neden oldu. Yeni ihtiyaçlarda yeni yatırımların yapılabilmesinin önünü açtı. Bakın birisi birisinin önünü açarak giderek ne yapıyor? Genişleme halinde bir sistem, bir iş geliştirme oluyor. İşte düşünce tarzınızda biraz geliştirebilirseniz düşünce tarzınızı, iş fırsatları, işler gelişebilir kendiliğinden. Devam edeceğiz.